Merhaba arkadaşlar, siz de yeni videoma hoş geldiniz. Futbol şeylerine hoş geldiniz. Futbol videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz. Bunu arkadaşlar. Ben bu adamı seviyorum bak. İyi bu videolar çekiyor. Bir de burada pastam var. Tamam. Hadi başlayalım. Let's go. Arkadaşlar ben kendimi şey yapmayacağım arkadaşlar. Göründürmeyeceğim. Hadi başlayalım. İlk önce 20 TL ver şey.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok ucuza futbol ekipman seti dizeceğiz. Kram forması var, yabancı takımlar, Juventus olsun, Real Madrid olsun, Chelsea olsun, bir sürü forma var. Ama biz bugün takım forması almayacağız. Direkt antrenman üstü alacağız. Onlar da ileri tarafta, hemen gel. Burada bir sürü üst var.
Arkadaşlar güzel değil mi? Görünüyor.
Pumalar, Nike'lar, Adidas'lar, birçok antrenman üstü var burada küçük kardeşlerimizin bedenine göre de bir sürü güzel tişört var.
Arkadaşlar bekle yan çevireyim.
Şimdi bunları mağazada arasan bulsan 200-300 lira para vereceksin ama biz çok uygun fiyata bugün buradan bunları alacağız. İlk olarak dediğim gibi güzel bir üst seçelim aralardan. Bak burada Manchester forması da varmış ha. Bayağı iyi. Uzun kollu bir de kışlık forma. Kışta geliyor zaten, bu tarz uzun şeyler de düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Uzun kollu oğlum bunlar, bildiğin ceket lan bunlar.
hadi siz deyin.
Nimet nimet, şunu bir giyeyim hele dur. Bunu giyeceksin, gideceksin Şükrü Saracoğlu'na. Aşırı iyi. Nasıl yakıştı mı? Ben sevdim yani, aşırı iyi duruyor. Bak burada farklı olaraktan bunun aynısından bende var. Fenerbahçe'nin antrenör üstü. Şu altta iki çizgi olunca antrenörleri giyiyor bunları. Bildiğin Ersun Yanal, Erol Bulut. Bütün antrenörler bunlardan giyiyor. Bak birazdan burada şort falan da seçeceğiz kendimize. Çok uygun fiyatlı şortlar da var. Bakar mısın şuna? Düz, gayet sade, sevdiğim cinsten. Birazdan bunları da alırız ama şu an çok heyecan yaptım. O kadar fazla ürün var ki. Biraz sakin sakin takılmaya devam edelim. Abi tozluklara bak. Turuncu, pembe, oha. Bu pembeyi şununla kombinleyeceğim. Bak Real Madrid'in bu formasının altıdır muhtemelen bu. Ya da Juventus'un pembe çizgili forması vardı ya, onun da altı olabilir. Birazdan sorup öğreniriz bunu da. Bak formaya bak. Barcelona. Gördün mü? Griezmann yazıyor. Bu mesela isimlidir. Arkasında Griezmann'ın ismi vardır. Onun dışında burada şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Arkası sade düz isimsiz forma da alabiliyorsunuz. Ve o formalara özel baskı da yapabiliyorsunuz. İşte kız
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hemen durdurup videoyu buraya basıp buraya abone olsanız arkadaşlar, buraya abone olsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar bana. Hadi başlayalım videoya. Devam edelim. Let's go.
arkadaşınızı alırsınız, kendinizi alırsınız. İşte arkaya 10 numara Nevzat falan yazarsınız. Artık onlar size kalmış. O tarz çeşitli baskılar da yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada ben konuşmuyorum biliyorum.
Çok ucuz fiyatlara. İçeride daha çeşitli ürünler varmış. Ben sadece dışarı bakıyorum.
Çünkü videoyu izleyin.
Burada kışlık bildiğiniz düz antrenman üstü inanılmaz iyi.
Hoşunuza gider.
Bunun kolları falan özellikle şu kısım hoşuma gitti. Kolları genelde lastikli oluyor ya. O lastik benim hiç hoşuma gitmiyor. Sıkıyor. Böyle kolu lastiksiz düz bir şekilde inanılmaz bir tasarım olmuş. Gel bak şurada formalar da var. Gel hemen benimle.
Burada çeşitli takımların formaları var. Barcelona, aa, siyah Barcelona deplasman forması bu sezonun. Bunu deneyelim mi? Ben bunu çok seviyorum. Bir dakika. Baksana şuraya. Şu detay falan bence aşırı iyi ya. Biraz büyük olur sanki. Ne diyorsun? Ki bunu deneyelim ama siz bakmayın. Evet. Nasıl birden üstüme geçirdim, yakıştı bence. Bir aynada falan bakalım. Siyah forma nasıl oldu? Ben sevdim valla. Ben bunu cidden bu arada bayağıdır arıyordum. La Liga detay.